Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Evet, Arlen'in hazıra basmasını bekliyorum. Sıkıldım ya gerçekten de. Neyse birazcık kendim. Evet, bugün tek hesaplaşma oynayalım. Tek. Bakalım hangi karakterle olayım. Görevim bul diyor. Ben de bul oynayayım o zaman. Kaç aydır video atmadığımı biliyorum. Ve bugün video atmaya karar verdim. İzlenmemiz bayağı bir düştü artık. O ilk gün gibi izlenmeler azalıyor. Bugün artık tek başınayım. Tek başıma olduğum için ve bir tane video atmak istedim. Evet. Bakalım kim kazanacak, ben mi? Kaçıncı olacağım bunu merak ediyorum. Siz de kaçıncı olacağımı tahmin etmeye çalışmanızı istiyorum. Eğer doğru bilen kişilere kalp atacağım. Eğer videonun sonuna bakmayın ha, sakın. Böyle videonun sonuna bakıyorsunuz. Kaçıncı olduğumu görüyorsunuz işte. Ondan dolayı onu yapmayın. Şöyle vuralım. Aha. Biz bittik. Tamam, bay bay. Allah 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 bu. Hayır hayır hayır. Ah, 4 mü 5 5 mi 6 mı? Tahmin edin, doğru bilene kanalına abone olacağım. Hadi bakalım.